Arkadaşlar herkese merhaba. Sabah erken saat yedi buçuk falan e, dalış gününün, daha doğrusu dalış eğitiminin ikinci günündeyiz. Em, <clears throat> dün acayip eğlendim. Kendimle ilgili acayip şeyler keşfettim, vücudumla ilgili. Ee, hem mental hem fiziksel. Ee, çok güzel bir eğitim oldu. Farkındalık anlamında. Ee, onu zaten onunla ilgili ayrı bir video yaptım. Orada paylaşacağım. Her ne kadar fazla video çekememiş olsam da ama en azından eğitimle ilgili ve kazandırdıklarıyla ilgili biraz konuştum ee, bir videonun içinde. Ee, bunda da ona benzer bir şey yapacağım. Şu anda ikinci dalış gününde, yani bugün dalış oluyor tamamen. Acaba biz şeyde mi oluruz? Ee, tekneden mi, teknede mi oluruz eşyalarımız, yoksa sahilde oluruz ve yüzer miyiz bilmiyorum ama video çekebilirsem çekmeye çalışacağım. Büyük ihtimalle günün sonunda çekebiliyor olacağım. Çünkü e, bayağı bir e, yoğunlaşmanız falan gerekiyor e, dalış için. Hedef yirmi iki metre e, bir nefeste. E, o yüzden yani o rahatlama esnasında yapmak isteyeceğin son şey ya işte kamerayı alayım mı, yapayım mı, ettim mi falan. Belki rahatladıktan sonra belli bir metrede e, artık bayağı bir ya tamam ben bunu yaparım hissine kapıldıktan sonra sonlarda belki hani çok da derin olmayan e, bir dalış yaparım veya belki hocaya sorarım hani yardım eder mi diye. Çünkü hoca şey dedi, tüm dalışlarda ben size birlikte dalacağım falan dedi. E, buradan mı dönüyoruz ya? Bir dakika, buradan dönmüyoruz. Ha, oradan dönüyoruz. E, gideceğimiz yer şu e, beni oturmuyor kırk beş dakika. E, bayağı bir uzak bir yere gidiyoruz. E, amaç e, şeymiş, e, fazla akıntının olmadığı, e, fazla dalganın olmadığı dingin bir yer bulmak. E, dalışa odaklanmamız açısından sadece. E, diğer faktörleri minimize etmeye çalışmışlar. O yüzden e, gideceğimiz yer e, ona göre bir yer. Visibility çok iyi değil dedi. E, işte en nefret ettiğim şey de odur dalışta veya işte snorkel yaparken gö- görüşün iyi olmaması ama yapacak bir şey yok. Eğitim oluyoruz. E, gittikçe daha çok e, paylaşacağım. Bugün bandana taktım kafaya. E, dalarken de takacağım. Çünkü saçımın önündeki uzunluk, uzunlar, uzun saçlar şey yapıyor. Gözün içine giriyor ve su oluyor. E, ve böyle dün böyle ya canımı sıktı, böyle onunla uğraş falan filan. O yüzden bugün bandana takıp e, bakacağız duruma. E, okey. İleride güzel bir manzaraya denk gelirsem video tekrar açacağım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ha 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 ha. Arkadaşlar az kaldı. Şöyle dalacağımız yere. Aa, bir dakika. Burada sağa dönüş var mı? O var gibi. Buraya dönebiliyoruz mu? Bakın arkadaşlar çok güzel bir yer. Dönebiliyoruz aynen. Galiba bu bizim grup. Şöyle geçelim.
What do you wanna do? What do you wanna do? Bizim grup değilmiş. Ee, bakalım. Buradan böyle gidiyoruz. Etrafı göstereyim arkadaşlar şöyle. Dalacağımız yer şurada aşağıda bir yerde. Bu böyle grubun olduğu yer. Eşyaları giyip şimdi ekipmanları dalışa gideceğiz direkt. Dalış yaptığımız yeri de göstereyim de sabah gösteremedim. İkinci session'a şey alacağım, GoPro'yu. Umarım çekebiliriz. Çok çekme derdinde değilim zaten. Daha çok dalma derdinde, derdindeyim. Şöyle bir alan arkadaşlar. Ee, çok fazla free diver var. Orada da var. Sabah daha çoktu. Büyük ihtimalle bu tarafa, tarafta otur. Sabah e, dalıp gidiyorlar. Evler falan şöyle. Buradan böyle iniyoruz. Zaten şu botun arkasındaki ikinci botun o tarafa gidiyoruz. Zaten yirmi metre falan oluyor derinlik. Ee, öyle yani. Bir ortaya gösterelim dedim şöyle. Ee, umarım iyi video çekeriz. Çekemezsek de sağlık olsun.
Yeah, okay.
Alright.
So maybe I'll drop the line to twenty.
Yeah.
And you can just
Send it all the way to the end.
Okay. Okay. Or whatever. And if you have any pain in you, come up. It's not like you have to apply.
Okay.
Okay.
Yeah.
Should I?
Size etrafı göstereyim. Sular çekildi, değişti. Okyanus olduğu için her ne kadar burası içeride kalıyorsa da okyanusun içeri dolmuş hali. Ee, ne diyorlar ona? Gel git çok etkili Avustralya'da. Görüyorsunuz arkadaşlar. Sabah buralar su doluydu, şimdi yok. Bu arada herkes de botunu alıp çıkmış. Burada bir debrief yapacağız. Şeyle ilgili. Ondan sonra devam edeceğiz. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar ikinci gün bitti. Ee, büyük ihtimalle o dalış videolarını izlediniz. Ee, on ile on iki metre arasında gidip geldim. Bir tane on iki yapmışlığım var ama rahat iki üç tane on yaptım. O yüzden kendimi on metreye dalmış, dalabilecek şeyde hissediyorum. Çok ilginç bir şekilde ben zaten normalde hiçbir ekipman olmadan yani altı yedi metreyi çok rahat dalabilen bir adam idim. Ee, neden bu kadar? Yani ben bir en, en az bir on beş on altı yaparım diye düşünüyordum. Özellikle güne de sekizde falan başladım. yedi sekiz metreyle. Neden böyle oldu diye. Çünkü çok fazla şey denemem gerekiyor. Yani çok fazla a, değişik şey aynı anda oluyor. Ona bir adapte olmam gerekiyor. Mesela ya ipi tutup iniyorsunuz ki ondan ben çok hoşlanmadım. Yani böyle ipi tutup ters çevirip kendini dönüp kendi pozisyona getirip inmeniz lazım. Ee, ve genelde bir buçuk dakika biz şey yapıyoruz. Ee, rahatlama mesaj, e, rahatlama mes- nefesi yapıyoruz. Rahatlama nefesi biliyorsunuz kalp atışlarını yavaşlatıp rahatlamanızı, fokus olmanızı ve daha uzun nefes tutabilmenizi sağlıyor. Ee, ve bir buçuk saat, bir buçuk dakika sonra da omzuma dokunuyorlar. Yani herkese yapılan bir şey bu. Omza dokunuyor. Ee, işte yani son üç e, chest, e, göğüs nefesini almaya başla. Sonra da işte dalabilirsin anlamında. Bunu tabii ki uzatabilirsin yani istersen sen beş tane göğüs nefesi alabilirsin. Biraz daha uzatabilirsin, sorun değil. Ama ben kendimi çok rahatlamışken bana dokunulduğu anda, ha, Louis de geldi. <laughs> Bana çok dokunulduğu, dokunulduğu zaman okey. Şimdi bu bunları nasıl almam gerekiyor? Üçünü nasıl alıyorduk? Şimdi dalsam mı? İpi böyle mi tutuyorduk diye aklıma of, Louis kamerayı da açacak. Gel bu tarafa.
Burada kafam çok çal- e, karışıyor. Yani önce bir burnu eşitlemen lazım. Eşitliyorsun, sonra dönüyorsun. Yani orada böyle bir kalp atışlarım tekrar hızlanıyor. Aslında dalış ve e, şeyle ilgili bir sorunum olmadı. E, nefes tutmayla ilgili bir sorun olmadı. Hiç nefesimin sıkışıp böyle aman ölüyorum, hızlı çıkmam lazım gibi olduğunu has- şey yapmıyorum. Ama inerken e, o hengamede, çünkü hemen eşitlemeye başlamamız gerekiyor e, kulakları. Birkaç tanesini iyi yapamayıp tam eşitleyemeyince devam ediyorum. Devam ettiğim zaman da daha fazla ağrı oluyor. Açıyorsun, açamıyorsun falan. Ee, öyle iniyorsun kulağım ağrıyana kadar. Zaten dalışta arkadaşlar genelde insanların başına gelen şey dalmayla ilgili veya nefesle ilgili bir sıkıntı yok. Genelde kulakla ilgili sıkıntı oluyor. Ee, kulağınız ne kadar iyi açabilirsiniz, ne kadar iyi eşitlerseniz o kadar iniyorsunuz. Ben de işte aşağı yukarı on metrelere falan indim. Ee, gözlük sorunu yaşadım. Benim gözlüğüm e, çok iyiydi. Maske sorunu daha doğrusu. Ee, eğitmenin maskesi de değiştirdim. O daha iyiydi. Büyük ihtimalle ona benzer bir şey alacağım. Benim maskem sürekli su aldı. Saçım bir de uzun olduğu için önü buradan içine giriyor falan filan. Ee, ama daha çok teknik çalışmaya çalıştım. Yani böyle dalışı nasıl, kafayı nasıl daha iyi yapabilirsin ki e, o konularda çok kötü birisi değilim. E, duck dive, ördek dalışı dediklerinde daha iyi yaptım. Aslında daha zor olmasına rağmen ipi tutmaya oranla. E, hatta en son iki üç tanesini öyle yaptım özellikle. E, çünkü kendimi daha, daha iyi hissediyorum e, öyle yaptığım zaman. Kulakları daha iyi eşitliyorum. E, on metrede bıraktık. Beklediğimden düşük oldu. E, bu arada videoda gösterdiğim kız benim takım arkadaşımdı bugün. E, dün de birlikteydik ama bugün sadece ikimiz e, takımdaydık. Öğlen iki kişi, e, şey, öğleden önce iki kişi, öğleden sonra bir kişi daha geldi, üç kişi ama hep biz aynı takımındaydık. Mesela o kız dün nefesini zaten iki kırk beş iki ellilerde tutabiliyordu zaten. Daha önce dalış ve sörf deneyimi var zaten e, kızın. E, şey, e, ne diyorlar ona? E, zıpkın deneyimi falan var. Zaten iyi seviyedeydi. Yani kendine güveni falan şeydi. O zaten yirmi iki metreli bitirdi arkadaşlar. Galiba ben on yedinci on yedinci olan metreyi, on yedi metre yaptığı dalışı kaydettim. Yani kaydetti eğitmen. Ee, ama ondan sonra bir yirmi yaptı. Sonra da bir yirmi iki yaptı. Ama onlar da hani daha zor ve e, daha dip bir e, mesafe olduğu için onu şey yapmadık. E, kaydetmedik. Ama kız yirmi iki derecede bitirdi. Onun dışındaki kursa tüm başlayan herkes, biz aşağı yukarı böyle sekiz on metrelerde falan bitir-, bitirdik. Yani genel anlamda ben on, on diyorum kendime de. E, sekiz on metre arasında bitirdiler. İki tane daha önce kurs almış ama e, yedi sekiz metrelerde dolaşan insanlar vardı. Bunlar genelde e, beş altı metreye dalmışlar e, kurslarında kulak sorunundan dolayı. E, yani öyle anlatmak istedim. Takım çok iyi. İnsanlar çok e, iyi. Zaten görüşeceğiz. Benim çalıştığım restorana gelecekler. E, büyük ihtimal Cuma günü. Çok iyi insanlar ve seni gruba ekliyorlar Facebook'ta e, Sydney Free Divers falan diye bir grup var. Ee, herkes yazıyor işte ben cuma günü dalmak istiyorum. Herkes geliyor. Veya bunların her hafta yaptıkları e, dalışlara katılabiliyorsunuz. Veya öğlen session'a veya akşam session'a veya hepsine belli bir para ödeyerek. Çok fazla bir şey değil. Ama daldığımız yer çok hoşuma gitti. Çünkü açık denizden gerçekten korkuyorum. Köpek balığı falan bir şey olabilir diye ki çok yaygın. Ee, büyük beyaz olmasa bile ki olabilir. Olmasa bile başka köpek balığı da görmek istemiyorum. İşte başka çeşit. Ee, yani onlarla ilgili aman işte bu hayvan beni ısırmasın, bu hayvan beni yemesin derdi olmasın e, istiyordum. Öyle de oldu. Böyle bir içeride denizin içeri girdiği bir yerde yaptık. Orada köpek balığı var mıydı bilmiyorum ama sanki olmaz gibi geldi bana. Ee, zaten fazla göremiyorsun dipi. Çok bulanık e, su. E, zaten tek dezavantajı o. Bir de şey değinmek istiyorum kısaca. E, benim bir tane şey sorunum var. E, fobi gibi bir şey gelişti bende. on iki yıldır falan. Ben yazlıkta büyüdüm. Daha önce yüzme geç, geçmiş olan bir adamım. Böyle yüzdüm, yüzdüm, biraz top oynadım falan filan e, geçmişte. O yüzden suyla hep zaten haşır neşirdim. Yazlıktan da zaten suyla aram iyiydi her zaman. Ben Danimarka'da şey yaparken, e, PADI diver şey yaparken, e, birinci seviye galiba on sekiz metre yaparken, e, ilk e, açık göl dalışında, gölde yaptık biz orada, denizde yapmadık şey dalışını. Eğitim dalışı havuzda oldu. İkinci sertifika aldığım dalışı gölde yaptık. Orada ben maske sorunu yaşadım. Galiba on dört on beş metreydi. Maskem böyle hani su açma, yani su temizleme antrenmanında o böyle çıktı gözümden tamamen, işte sürekli ah aktı. Sonra ben onu geri taktım, temizledim. Ben temizledikçe böyle şurası dönmüş, oraya su girdi. Böyle on dört on beş metre içinde bayağı bir mücadele et-, mücadele ettim. Orada böyle bana bir fobi gibi bir şey geldi. Ee, bazen böyle kafamı suya soktuğumda, e, şey oluyor. Yani böyle içim sıkılıyor. Ee, ilk günkü havuz seansında da oldu bu. Kafayı ilk suya soktuğumda böyle hani rahatlama yaptığımızda snorkelle falan orada bir kötü oldum. Çıkardım kafayı, böyle bir iki dakika durdum. İkincisi aynen devam ettim ama hemen o şey geri geçiyor ve rahatlamaya devam ediyorum. Yani dalmamı engelleyecek veya beni kötü etkileyecek, performansımı etkileyecek bir durum olmuyor. Ama arada oluyor. Ee, bugün denizde de şey oldu. İlk, ilk dalışta, yani ilk kafayı soktuğumda gene aynısı oldu. Kafayı böyle ilk suya sokarken. Ee, bunu etkileyen iki neden daha var. Birincisi benim sarhoş, ya akşamdan kalma, e, denize açılıp botla, hız botuydu bu arada. Yani kusup tüm gün kusmuştum. Kamur balinayla dalma teşebbüsüm vardı. Daldık da zaten. Ee, orada bu biraz daha geldi bana. Çünkü balina bana doğru daldığında, bizim olduğumuz gruba doğru daldığında, e, gerçekten çok da hızlı yüzüyorsun ve böyle kusuyordum. Ee, yani deniz tutmuştu sürekli. Bir de yani dünden kaldığım için. Bir de Meksika yemeği yemiştik yani. Turşu murşu, acı macı yiyeceğin, yemen, yemen gereken en son yemek yani içkinin yanında.
Ee, orada şey yaptım. Ee, orada bir gözüm şey yüzerken böyle hızlı hızlı yüzüyorsun böyle çünkü balinayı yakalaman lazım çok hızlı. Yüzerken böyle balina bize daldı falan filan, her şey aynı anda oluyor. Böyle bir içim sıkıldı. Hayatımda ilk defa böyle bir şey oluyor. Böyle panik atak gibi bir şey oldu. Bu biraz etkiledi. Bir de köpek balığıyla burada dövmesi var. Ee, büyük beyazla daldığımda, bu arada da onun videoları var bende. Üstüne bir şekilde konuşup bir video çekmek istiyorum. Öyle bir niyetim var. Ee, köpek balığıyla kafeste daldım. Ee, büyük beyazda iki tane. Bir tanesi altı metre. Scarface diyorlar. Hep aynı gelen köpek balığıymış. İki tane, ikincisi de üç üç buçuk metreydi. Çok büyük değildi. üç buçuk metreye falan çok değil. Büyük değil diyoruz. Kamerayı koparma. Ee, onunla daldığımda da kendimi ilk defa hayatta ulan ben şu anda bir avım konumunda hissettim. Bu sanki üçü bir yere gelince böyle bir şey oluştu gibi. Ee, engel değil hiçbir zaman. Büyük ihtimalle bu, bu session'lardaki en büyük özellikle bugün etkisi kafayı sokup rahatlayıp gözümü kapatma mesela bugün gözümü kapattım. Ee, çok daha iyi hissettim mesela. Ee, sanki onu bir açtım gibi en azından. Bir de zaten devam etmek istiyorum. Yani öyle gideyim elli metre otuz metre dalayım değil. Belki de yapacağım bilmiyorum. Ama kesinlikle bir on beş on altıya çok rahat <clears throat> dalmak istiyorum. Ee, ekipmanım var zaten. Hani böyle arabayı atayım. Şey olunca, arkadaş olunca, bilmem ne olunca, bir ortam olunca hani gideyim orada şey yapayım, dalayım istiyorum bir on beş metreye falan. Çünkü inanılmaz e, iyi geliyor. E, o yoğunlaşma, iş anlamında hiçbir şey düşünmüyorsun. Başka hayatta hiçbir şey yok. Tamamen böyle sudasın. Böyle ne bileyim kendini böyle anne karnında falan suyun içinde yüzüyormuş hissediyorsun. Kendini böyle bir balina gibi hayal ediyorsun. Ne bileyim böyle nefesini duyuyorsun falan. Bana çok iyi geldi. Zaten herkese çok iyi geliyor genelde ama bana özellikle ihtiyacım olan bir şey şu dönemde. Özellikle e, çok fazla iş stresi taşıdığım için e, bana çok iyi geldi. O yüzden devam edeceğim. E, herkese çok tavsiye ederim. Yani bunun birkaç tane daha e, başka olan kurs var. Eminim onlar da çok iyiydi. PADI'nin yaptığını biliyorum. Başka birkaç tane daha yer var, e, şey var. Organizasyon. Çok iyi olduğunu biliyorum. Bir de bugün arkadaşlarla da konuştuk. Freediving yapan adamların hepsi cool adamlar. Hep böyle düzgün insanlar. Böyle çok arkadaşça yardımsever. E, scuba diving biraz daha turist işi olduğu için ve böyle aman da benim ekipmanım var falan olduğu için bugün yani şey de söyledi. Evan söyledi bizim hocamız. E, dedi ki ya scuba diving de yaptım ben ama scuba diving'de sanki insanlar biraz şey gibi ya. Seni böyle e, belli bir yere koyuyorlar. Hani ben daha büyüğüm, sen daha büyüksün gibi bir şey var. E, ona çok katılıyorum. E, yani çok tavsiye ediyorum freediving yapmayı. E, ben çok eğlendim. Çok da böyle huzur buldum. Zaten böyle şey gibiyim. Bebek gibiyim. Dün mesela uyumadan önce yatma e, nefes egzersizi yaptım. Beni uykuya daldı. E, uykuya dalmamı sağladı falan. Herkese çok e, tavsiye ederim. Aynı lafı beş kere söyledim. Tavsiye ederim diye. Düşünün ne kadar sevdim. E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, görüşmek üzere. Bir de şöyle Louis'i göstereyim. Louis böyle geldi masaya yattı. Böyle masaya yatıyor.
Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.